Ya şunlara bak. Ay çok tatlı. Ay.
Yaren delisin biliyorsun değil mi?
Ay Nazlı, dayanamıyorum ya. Dükkanlara girince hepsini almak istiyorum.
Aynen. Yalnız şimdiden almaya başlamasak iyi olacak yoksa eve sığamayacağız.
İşten atılmanın bedeli olarak Hızır abi sana büyük bir ev alır herhalde.
Asla öyle bir şey kabul etmem de.
Ne oldu, senin bir şeye mi canın sıkkın?
Hamilelikten herhalde ya. Canım sıkkın. Ya Hızır'a bir şey olursa Yaren? Ne yaparım ben? Elinle yesene.
Ya niye daha önceden söylemiyorsun? Nefret ediyorum ha bu sopalardan da. Düşünsene milyarlarca Çinli var. Bunlarla yemek yiyorsa bu herifler kim bilir kaç milyon ağaç kesiyordur bu adamlar.
Çok duyarlı gördüm seni.
Öyleyimdir. Ağaçlar savunmasız da gidiyor kesiyor herifler ya.
Şimdi bir kere sushi Çin yemeği değil, Japon yemeği. Ayrıca Çinliler tuzlu yemekten nefret eder.
Ne fark eder? Ha Çinli ha Japon işte ya. Gözleri çeşitli değil mi bu heriflerin? Ayrıca ne yedikleri de belli değil bu adamların.
Sen şimdi onu bunu bırak da. Neyin var senin? Yok ağaçlara üzülmeler, yok sushi Çin'di, Japon'du filan. Ha, ne oluyor?
Yoruldum da. Yoruldum ben Nazlı. Sorumluluk almaktan bıktım ya. Ya birine abilik yap. Diğerine reislik yap. Çocuklara babalık yap. Anana evlatlık yap. Ya karına kocalık yap. Ne oldu? Ne dedim şimdi ben?
Bir şey demedim.
Dedim dedim. Ne dedim? Ya kurban olayım ağlama, ne dedim ben şimdi?
Çakır, ben sana bir şey olursa ne yaparım?
Hayda. Ne demek şimdi bu ya? Bana niye bir şey oluyor Nazlı?
Diyelim ki oldu.
Estağfurullah lazım. Ya bana niye bir şey oluyor Nazlı? Yani neden olsun?
Çakır dalga geçme ne olur. Diyelim ki sana bir şey oldu. Ben senin ailenden kimseyi tanımıyorum. Kim sahip çıkacak oğluna?
Ne demek kim sahip çıkacak ya? Hepsi çıkacak.
Mesela?
İlyas.
Paradan bahsetmiyorum ben Çakır.
Tamam anam. Yok yok o çıkmasın da kim çıkarsa çıksın. Bizim halimiz ortada.
Tamam neyse boş ver.
Yok yok, doğru. Öyle ya, şimdi senin mesela apandistin patlasa, Yaren yanında durdu tamam. O sırada oğlanın başında kim duracak?
Dadı tutarız artık, ne yapalım?
Yok, olmaz öyle. Ben sana Hatice'den bahsettim mi? Teyzemin kızı.
Eniştenin karısı.
Ha, ben çok severim onu bak. Çok delikanlı kızdır. Meryem'den çok ona güvenirim ha. Bir yemek yeriz hep beraber. Ama bak öyle bu suşi muşi falan yemez ha, Laz kızıdır. Mahallede benim arkamdan benimle birlikte kavgaya çok dalmışlığı vardır. Ama öyle erkek Fatma değildir ha. <laughs> Bak o da kokoştur, anlaşırsınız.
Daha ne kadar batacaksın çok merak ediyorum.
Ya sana yalan söyledim. İşle ilgili canım sıkkın.
E hani bana yalan söylemeyecektin?
İşle ilgili sana doğru söylesem kederinden ölürsün. Doğru diyorsun. Hatice, enişte, hatta İlyas hep birlikte yemek yiyelim. Ufak ufak sen bizimkilerle tanış. Hı? Nazlı bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Bunlardan başka bir şey yok değil mi? İki yumurta mı kırsak kız?
Olur kıralım. Ay hayırdır inşallah. Alo?
Nazlı Hanım nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, sağ olun. Nazlı Hanım müsait olunca ofise gelebilir misiniz?
Gelirim tabii de ziyaret etmemi istemenizin sebebini öğrenebilir miyim?
Ben çok büyük bir hata yaptım. Tekrar işe başlamanızı rica ediyorum.
Ben şaşırdım şu an.
Ne olursunuz kırmayın beni.
Peki tamam. Gelince konuşuruz.
Çok teşekkür ediyorum, sağ olun. Çok teşekkürler. Bekliyorum.
Allah Allah. Bugün eski iş yerimden çağırdılar.
Tehlike bile gelmedi.
Öyle mi?
Evet.
Serdar Aziz.
İşe dönmemi istedi patron.
Şamil.
Ben öyle patronun.
Ne dedin?
Yokluğunda Serdar Aziz ve Şamil.
İyi dedim. Yani memnundun sen o iş yerinden ya.
Dörtlü savunmasının ortasındaki ikili değerli izleyenler.
Ya bana kalsa çalışmayacaksın da.
Petrovic.
Patron kaza geçirmiş.
Sol kanatta top aldı. Orada müdahale Ozan Tufan'dan, top dışarı çıkıyor ve taç.
Gençler Birliği önde topu durmakta zorlanıyor. O yüzden de biraz baskıla başladı Bursaspor. Özellikle Hleb çıkması lazım.
Aa, duydum.
Nereden duydun?
Topa daha çok sahip olması lazım.
Geçmiş olsuna çağırdım.
Patronu geçmiş olsun mu çağırdın?
Ya Nazlı, bu adam seni işten kovmadı mı ya? Ayağına mı gideydim?
Yani senin patronun kazasıyla hiç alakan yok mu?
Ya bak, elimi sürdüysem şu hazırladığın nimeti yemek nasip olmasın. Civcivi anlatmış. Ofisten çıkarken Bismillah ayağa sen bunun bir takıl. Ta baştan sona kadar kafa üstü git adam merdivenden aşağı.
Peki ofisin çıkışında öyle bismillah tepe taklak aşağı düşecek merdiven yok.
Yok mu? Bilmiyorum yani. Sonra da anlattığına göre karşıdan karşıya geçerken araba sen buna bir çarp, şanssız adam kardeşim.
Peki karşıdan karşıya niye geçiyor? Arabası garajda, garaj ofisin arkasında filan.
Allah Allah, ahiret sualleri sorup durma, ben ne bileyim. Hem sonra bu adam seyretmemiş mi Bay Yanlış'la Doğru Ahmet'i hiç? Biz oradan öğrendik. Yani önce sola, sonra sağa, sonra tekrar sola bakmayı. Rahmetli Erol Günaydın öyle güzel anlatmıştı ki hepimiz sular seller ezbere biliyoruz artık. Ben çok severim onu, biliyor musun? Mesela ben her şeyini seyretmişimdir onun. Hii, dolmalara bak. Sen mi yaptın bunu?
Neyse. Oraya dönmeyeceğim zaten. Ayrıca karınla da konuyu uzatmanın alemi yok.
Bak bu doğru işte. Yani bir süre çalışmama. Öyle ya. Yani oğlan bir doğsun, ele gelsin, değil mi? Sonrasına bakarız.
Yo, ben çalışacağım. Bir sürü yere de başvuru yaptım.
Nazlı, Allah aşkına benim canımı sıkacak bir yere başlama da sonra benim elimden bir kaza maza çıkmasın.
Ya canın sıkılınca da o kadar tatlı oluyorsun ki. Bak mesela şu an. Böyle bir şey anlatmak istiyorsun, anlatamıyorsun da. Böyle o zaman iyice bu yanakların böyle şişiyor. Tombik bir şey oluyorsun. Ben de seni o zaman daha çok seviyorum. Oh!
Nazlı, bir şey soracağım.
Hı.
Allah aşkına doğru cevap ver. Ben şişko muyum?
Sen şişko değilsin, çok tatlısın.
Sensin tatlı. Şöbiyet soyu.
Nasıl olmuş?
Ay. Abartısız, sade ve şık.
İyi. Öyle olsun istedim zaten.
Aa, acaba Hızır abinin aldığı kolyelerden birini mi taksan?
Yok. Onlar sadece Hızır abin için. Ailesi için değil. Geldi. Tamam, sen sakın bir yere gitme, dönünce konuşacağız, tamam mı?
Tamam, bekliyorum.
Ben çıkıyorum. Hadi bay bay.
İlyas da gelecekti de. Ama saçma sapan bir şey oldu. Bizim Servet'in hattanesi yandı. Onunla koşturup duruyor.
Geçmiş olsun, ne oldu?
Elektrik panosu mu, sigorta kutusu mu ne oradan çıkmış işte. Eski bina. 50 kere almayın dedim. Dinleyen kim?
Seni.
Dinleseler bak benden sonra gelmezlerdi.
Çakır ne olur bir şey söyleme Allah aşkına.
Söyleyeceğim ya.
Merhaba. Nazlı.
Enişte.
Ne oldum? Nazlı merhaba. Hoş geldiniz. Buyurun.
Merhaba.
Öp öp. Çıkışta öpeceğim ben seni.
Ben biraz heyecanlıyım da dayı.
Siz bir şey söylemediniz mi? Bizi mi beklediniz?
Vallahi Nazlı bekleyelim dedi. Çocuklar. Ortaya bir şeyler yapın çocuklar ya.
Çok söylemeseydin ziyan oluyor sonra.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Enişte yer. Sen onun böyle kemik torbası gibi durduğuna bakma. O her şeyi yer.
Ya ben streslenince biraz fazla yiyorum. Ama kilo yapmıyor. Öyle değil mi Hatice?
Hı hı. Ya ben de ne yesem yarıyor.
Aa, ama çok iyisiniz siz.
Sağ ol. Ama asıl sen kendine bak. Teyzemin oğlu mimar olduğunu söylemese manken zannederdim.
Şımart sen, şımart da binsin tepeme.
Vallahi ne kadar binerse yeridir. Yengemiz.
Arkadaş böyle inme binme laflarını duyunca dayanamaz atlar. Atçıdır da.
İsminiz ne bu arada?
Siz enişte deyin.
Ben enişte derim, problem yok ama Hatice Hanım size ne diye hitap ediyor?
Kocam diyor.
Temel Temel. Adı Temel. Ama vallahi ben bile karıştırıyorum arada. Biz de unuttuk adını.
Ya zamanında dayıyı Temel isminde biri dolandırmış da. O gün bugün benim isim yasak.
Dolandırdı derken?
Ya, yok yok. Adam parayı almıştı. Ertesi gün parayı getirecekken öldü. O açıdan yani.
Tadında yemek yemesinde değilim. Zıkkımın kökünü yesinler. Ama ailemden birine bunu ortak etmesini aklım almıyor. Nasıl yapar Ayşen? Nasıl yapar ya? Hayır bunu yapmanın ne demek olduğunu anlayamayacak kadar çıldırdı mı bu adam?
Abla! Abla dur dur. Abla lütfen dur. Ne olursun. Hadi abla Allah aşkına ne olur gidelim.
Bırak Allah aşkına inme şunların seviyesine. Ne seviyesi ya? Seviye mi kaldı?
Kalmalı ama. Abla sen bu ailenin direğisin. Sen yıkılırsın
Hepimiz yıkılırız. Umurumda değil. Direği yıkan düşünsün.
Ya o düşünmüyor bari sen düşün çocuklarını. Hadi abla ne olursun lütfen. Hadi gidelim lütfen.
Gitmeyeceğim. Benimle paylaşamadığı neyi paylaşıyorlar görmek istiyorum.
Görüşürüz.
Ayhan seni bıraksın. Benim bir işim çıktı.
Karısı nereden duymuş da gelmiş otoparka?
Bilmiyorum ki vallahi.
Yani Nazlı bu kadın iyice tehlikeli olmaya başlıyor ya. Yani Hızır abiyi de takip ediyorsa neticede adamı devlet takip edemiyor.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? İçeri girseydi korkudan ölürdüm herhalde.
Ben de onu anlamadım. Ya niye, nasıl girmedi?
Ben de anlamadım.
Sence mesajı almış mıdır? Sen benim evime geldin. Beni işimden ettin. Ben de senin ailene girerim yani.
Bence çok net anladı. Çünkü büyük ihtimalle Hatice ile aralarında bir sıkıntı var. Hatice şölen haline getirdi yemeği.
Aa.
Ne yapacaktım?
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.